Göz bebeği evin ilk çocuğuydum. Roboski'de hamuru acı ile yoğrulmamış hikaye yoktur demişti ya Yüksel, doğrudur. Fakat bizi mutlu kılan şey şartlardan çok huzurumuzdur demiş Voltaire. Acı ile yoğrulmuş ama mutluyduk. İçime kapanık sayılırdım. Utangaçtım. Bir kız sevdiğimi en yakın dostum Ferhat'a bile söylememiştim. Allah'tan dalıp dalıp gidişlerimi fark etmişti de kaynayan içimi dökerek bir gönül bulmuştum. 2 yıllık inşaat mühendisi bölümü bitirmiş, inşaat mühendisliğine geçiş sınavı için sınava hazırlanıyordum. Sınava giriş parası istediğimde babam biraz beklememi söylemişti. Bu söz yokluğun diğer adıdır Roboski'de. Ve bu sözü duyan her evlat gibi ben de babamın kaçağa gitmem için müsaade etmesini söyledim. Daha önce hiç kaçağa gitmemiştim. Babam direndi, göndermek istemedi. Çok ısrar edince çaresiz gönderdi. Yoldayken 50 lira için beni bu karda, kışta, kıyamette, kelle koltukta bu sefere çıkan düzene her nefesimde lanet ettim. Bu ilk kaçağımdı, sonum oldu. Göğün gündüz gibi aydınlanması ile bir araya toplandık. Kaçakçı olduğumuzun işaretiymiş bu. Asker, asker bilirmiş, bilirmiş de tepemize kıyamet gibi yağan ateş gülleleri neydi? Ciğerime kadar yaktı bomba. Göğsüm paramparça savruldu kayalıklara. Kimseye duyuramadım sesimi. Sükunetim çığlıklara arsa değmekteydi oysa. Annem haber almış. Etrafın ateşe verildiğini söylemişler. Kimse oğlun yandı diyememiş. Nasıl desinler ki? Yağmur çamur dememiş, iyilikleri üşüten soğukta onca yolu koşarak gelmiş Roboski'nin diğer anneleri gibi. Bizden geriye kalan parçalar toplayıp katırlara yüklerken kadın üşümesin diye yakılan ateşe 2 kere atmış kendini annem. Zor tutmuşlar. Paramparça olmuş ve yanmış bir sürü ceset içinde oğlunu aramış. Ona en kısasını göstermişler. Oğlun uzun boyludu, oğlum uzun boyludu demiş. Beni öperken hep eğilirdi demiş. Beni ayaklarımdan tanımış annem. Arza basan bütün ayakları sıralasanız benim ayaklarımı bulabilirsiniz.